T V sekiz ekranlarının heyecanlı yarışması Masterchef yeni bölüm ile ekranlara geldi. Ekrana gelen son bölümde yedek yarışmacılar kıyasıya mücadele etti. Kuru fasulye, pilav etabını geçen altı yarışmacı bir üst tura yükseldi. Yedekler turunun finalinde son üçe kalan isimler Cenkay, Ayşegül ve Şule oldu. İlk veda eden isim Ayşegül oldu. Ayşegül'e Danilo Şef'in iş vereceği öğrenildi. Gözyaşlarını tutamayan Ayşegül, yeni bir işim olduğu için mutluyum dedi. İlginç bir ödül oyunu belirleyen şefler, takımları üçerli gruplara ayırarak yapılan yemeğe kısım kısım devam edilmesini istedi. Heyecanlı takım oyunu ardından Masterchef ödül oyununu kim kazandı, hangi takım soruları gündemdeki yerini aldı. Çok mutluyum. MasterChef'e yedeklerden ana kadroya katılan son isim Şule oldu. Şule yaptığı açıklamada, çok teşekkür ederim. İki tane şey söyleyeceğim. Bugün giydiğim tişört kardeşimin tişörtü. Dedi ki, abla o tişörtü giydiğin gün çıkacaksın. Kesme işareti. İkincisi, buraya gelmeden önce annem dedi ki rüya gördüm, giriyorsun, dedi. Ben kaçıncı giriyorum, dedim. Söylemeyeyim, üzülürsün dedi. Dedi ki beşinci olarak giriyorsun, en son sen gireceksin dedi. Yine annemin dediği de çıktı. Çok mutluyum dedi. Masterchef Masterclass kim kazandı? Öte yandan Masterchef Türkiye son bölümde oynanan Masterclass ödül oyununda en başarılı ürünü çıkaran isim Mehmet, Danilo ve Somer şefler tarafından Yağız olarak belirlendi. MasterChef'te duygu dolu anlar ünlem işareti nokta eski yarışmacılar sürpriz yaptı nokta Masterchef Türkiye, yirmi iki Ağustos akşamı kırk sekizinci bölümünde, yeni sezon yarışmacılarına önlüklerine bağlamak için stüdyoya gelen eski yarışmacılar sürpriz yaptı. Ancak aralarında Masterchef iki bin yirmi birin iddialı yarışmacılarından biri olan ve arkadaşlarıyla yaşadığı polemiklerle adından söz ettiren Hamza Mercimek'in olmaması dikkat çekti. Sağlık sorunu yaşadığı ortaya çıkan Hamza, stüdyoya görüntülü olarak bağlandı. Çok zor bir durum. Yaşadıklarını anlatan Mercimek, çok zor bir durum. Yaklaşık iki ay önce yan ağrılarımdan dolayı acile gittim ve hemen diyalize bağlayacaklarını söylediler. Yaklaşık bir ay hastanede yattım ve böbreklerimi maalesef kurtaramadık. İki böbreğim de iflas etti. Şu an haftanın üç günü diyaliz tedavisi alıyorum dedi. Nokta Hamza sözlerine, çok zor bir şey ama tedavisi olan bir şey.
Annem beni doğurdu. Annem bana can verecek. Böbreğinin birini bana veriyor. Ameliyat hazırlıklarına başladık. İnşallah güzel olacak diye devam etti. Benim güçlü ve güzel kardeşim. Masterchef jüri üyelerinden Somer Sivrioğlu da Hamza Mercimek ile çekilen bir fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşarak acil şifalar benim güçlü ve güzel kardeşim. Yanındayız mesajını yazdı. Masterchef iki bin yirmi bir yarışmacılarından Araz Aknam, Emre Biber ve Burcu Önal da arkadaşlarına destek paylaşımlarında bulundular.